Merhabalar gençler. Bugünkü konumuz basınç. onuncu sınıfın sekiz nolu kazanım testini beraber çözeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Şekildeki kapta D ve iki D özkütleli sıvılar birbirine karışmayacak şekilde konulduğunda K ve L noktalarındaki sıvı basınçları, bakalım K noktası burası, L noktası da burası, P K ve P L olmaktadır. Bu sıvılar karıştırılarak homojen bir karışım elde edilirse, hemen bakalım mı? P K'ya bakalım. K noktasının basıncına bakalım. H, D, G ile bulunuyor biliyorsunuz sıvılarda basınç. H derinlik, D öz kütle, G yer çekimi ivmesi. L noktasının basıncını bulacak olursam H D G yukarıda vardı. Bunu ekleyeceğim alttakine. H çarpı iki D çarpı G yani iki H D G eder. Ben de bunları toplarsam üç H D G eder. Şu anda ilk basınç bu. Sıvılar karışırsa eşit hacimde karışım olur. Öz kütle konusundan sizin de bildiğiniz gibi eşit hacimde karışım olunca D artı iki D bölü ikiden aritmetik ortalama. üç D bölü iki, tekrar ediyorum. Bunlar eşit hacimde karışırlar. Bakın yükseklikler aynı. Eşit hacimde karışım olunca da aritmetik ortalamayla bulunur öz kütlesi. Yani D iki D daha üç D bölü iki, üç D bölü iki. Şimdi K noktasındaki basıncı tekrar hesap edeceğim. Fakat artık sıvının öz kütlesini bir buçuk D olarak alarak bunu yapacağım. bir buçuk D alacağım. Bu önceki durum, bu önceki durum, bu da sonra, yani karıştırmadan sonra. K noktasına bakacak olursanız bir buçuk H D G etmez mi? H yine aynı ama öz kütle bir buçuk oldu. L noktasına bakacak olursanız e, üstteki ile alttakini toplayacağım ya. bir buçuk H D G artı alttaki de bir buçuk H D G. Toplarsanız yine üç H D G eder. Yani üst nokta artar, alt nokta değişmez. En alt nokta. Artar ve değişmez olarak işaretleyebiliriz. Artar ve değişmez olarak işaretleyebiliriz. Bununla ilgili bir de ek yapabiliriz. Eğer sıvıların karıştığı durumlarda, şimdi iki tane sıvı var ya böyle, aynı bunun gibi. Hani iki D'ye D, iki D'ye D, iki D'ye D olacak şekilde karıştırma yapıldığında, bak üst noktaların basınçlarını ayrı anlatacağım. K'lar üst noktaların basınçları olsun. L'ler de en alt noktanın basınçları olsun. Bu karışımdan sonra P K ne yapar? Artar. Üst noktalar kesinlikle artıyor. Karışımdan sonra üst noktalar kesinlikle artıyor. Üst noktalar kesinlikle artıyor. En alt nokta kabın şekli size yardımcı olacak. Kap şöyle düz iniyorsa P L değişmez. Kap dibe doğru daralıyorsa P L azalır. Kap dibe doğru genişleme yapıyorsa P L artar şeklinde cevap verebilirsiniz. Ekstradan da bir bilgi vermek istedim. İkinci soruya bakalım. İkinci soru diyor ki düşey kesiti şekildeki gibi olan kap S bir yüzey yüzeyin üzerinde, yani şu andaki durduğu gibi. İken tabandaki sıvı basıncı üç P. O zaman yazıyorum üç P eşittir. Şunların her birine H dersek bir H D G'si var. Artı bir de H çarpı iki D G yani iki H D G'si var. Öyleyse üç P eşittir üç H D G. Başka bir deyişle ben H D G'ye P demiş oluyorum. Ben bu kabı S iki tabanı üzerine oturtursam ne olur acaba? bir, iki, üç. Biraz orantısız çizmiş oldum ama. Şimdi öz kütlesi büyük olan aşağıda kalacak. Yani şu iki D olan bir, bir, iki, üç bölme. bir, iki, üç bölme iki D olacak. Şu D yine yukarıda olacak. Şimdi tekrar sıvı basıncı hesabı yapıyorum. üç H. Yo, üç H demeyelim de. H D G'yi bir hesaplayalım. Artı iki H çarpı iki D öz kütleli var. Çarpı G. iki H boyunca var. iki kere iki dört, bir daha beş. beş H D G. Biz H D G'ye P dediysek beş H D G'ye de otomatikman beş P deriz. Öyle değil mi? üç nolu soruya bakalım. Bu tür sorularda aynı sıvıda aynı hizadaki basınçlar aynıdır. Yani buranın basıncı ile buranın basıncı aynı olmak zorunda. Sol tarafa bakarsanız G bölü S bir görürsünüz. Katı basıncını yazdım. Ağırlık bölü yüzey alanı. Sağ tarafa bakarsanız G iki bölü S iki görürsünüz. Ama bir de şu kadar sıvının da basıncı orada etkili. Yani bu noktaya gelebilmek için. Şimdi bana diyor ki bu bilgilerle S iki büyüktür S bir. Bir düşünün bakalım doğru mu değil mi? Şimdi G zaten şunların ağırlıkları da aynıymış. Yani G bir G iki değil. Ağırlıklar aynıymış. Şimdi bura küçük çıkacak ki ben buna bir şey daha ekleyip de bunu versin. Değil mi? Öyleyse S iki S birden büyüktür. Doğru. Tekrar ediyorum. S iki büyük olacak ki bak şurayı hiç görmeyin. S iki büyük olduğu için sağ taraf küçük çıkacak ki ben ona bir şey eşitlemişim de sol taraf eşit olmuş. O yüzden bu ifade doğru. X noktasının basıncı Y noktasının basıncına eşittir. Hayır. Şuraya bir A yazayım. A noktasının basıncına eşittir. Aynı hizada olması gerekiyor aynı sıvıda. X noktasındaki basınç kuvveti Y noktasındaki basınç kuvvetine eşittir. Sevgili gençler, katılarda basınç kuvveti ağırlık demek. Her ikisinin üstündeki ağırlıklar da aynı olduğuna göre bu da doğru olmalı. Yani cevabımız E şıkkı olmalı. Basınç kuvveti ile ilgili diyor dördüncü sorumuz. Katılarda düzleme uygulanan kuvvete eşittir. Bu doğru. Hiçbir kuvvet uygulamasak da ağırlık varsa ağırlığa eşit. Sıvılarda uygulanan yüzeyin alanına bağlı değildir. Bakın basınç kuvveti. Mesela bu yüzeyin basınç kuvveti. H yüksekliğinde D özkütleli sıvı var. Şuranın basınç kuvvetini bulmak istiyoruz. Basınç kuvveti basınç çarpı yüzey alanıdır. O sebeple yüzey alanına da bağlıdır. Yani bu ifade yanlış olmuş oluyor. Katılarda cismin taban alanına bağlıdır. Katılarda az evvel de söyledim. Taban alanına falan bağlı değil. Eğer hiçbir kuvvet uygulamadıysanız doğrudan ağırlık demektir. Yani katı bir maddeyi on Newton ağırlığında olan bir maddeyi buraya koyduğumda mesela basıncı da burada bir metrekare olsun. Basıncını mı bulun dediler. on bölü birden on. Tamam ama benim ağırlık dediğim şu on Newton aynı zamanda basınç kuvveti olmuş olacak. O sebeple yüzey alanına falan bağlı değil. Sadece ağırlık demek. Hiçbir kuvvet uygulanmamışsam. Dolayısıyla cevap A şıkkı olmalı. beş nolu soruya bakalım. Basınç kuvveti sorusu. Az evvel de basınç kuvvetinin nasıl bulunduğunu hatırlatmıştım. H D G çarpı yüzey alanı. Şimdi biz yüzeyleri bulurken mesela şurayı bulmak istiyorum. Yüzeyin orta yerine göre ortalamayı almak için basınç hesabı yapacağım. Mesela buranın iki H olduğunu düşünelim. F biri hesaplayalım. F bir eşittir. Bakın hepsi iki H ya, tam orta yer H olur. H D G çarpı bütün yüzey. F ikiye bakalım. Şimdi bütün yüksekliği iki H aldım ya. Tam orta yer H olmalı. H D G çarpı beş A. F üçe bakar mısınız? iki H D G, iki H D G çarpı, bakın burada şuranın basıncı, çarpı üç A. Dikkatle bakarsak bunun katsayısı yedi çıktı. Bununki beş çıktı. Bununki de altı çıktı. Öyleyse ben diyebilir miyim ki F bir büyüktür F üçten, var mı öyle bir şey? F bir büyüktür F üçten, o da büyüktür F ikiden. Ben beşi Denizli buldum. Altınoğlu soruya geçelim. Sakın unutmayalım. Aynı sıvıda aynı hizadaki basınçlar eşit olmak zorunda. Yani bu çizdiğim çizgideki bütün basınçlar aynıdır. Hatta buradaki bütün basınçlar da aynıdır. Buradaki bütün basınçlar da aynıdır. Önemli olan sizin bu çizgiyi çizdiğiniz yerdeki sıvının aynı olması. Aynı sıvıda aynı hizadaki basınçlarımız aynı olmak zorunda. Şimdi ben sırasıyla hesap etmek istiyorum. İlk önce şu bilgiyi kullanıp Ha, bunlar arasındaki basınçları mı sormuş bana? Basınç ilişkisi. Şimdi en büyük öz kütleli sıvı Z olmak zorunda. Yani bir sıvı ne kadar aşağıdaysa öz kütlesi o kadar büyük. Sonra Y, sonra da X olmak zorunda. Yani X'in basıncı nedir? H D G ya. H çarpı D X çarpı G. Peki Y'nin basıncı nedir? H çarpı D Y çarpı G. Z'nin basıncı hiç yazmaya gerek yok. Hepsinden büyüktür. Çünkü bütün bunların da basınçlarının toplamına eşit. Aynı zamanda da D Z çarpı H'a eşit. H D G'ye. Yani en büyük P Z yazmaya bile gerek yok. Arkadaş şuradan yaptığımız çıkarıma göre farkında mısınız? Y'nin öz kütlesi X'ten daha büyük. Öyleyse Y'nin basıncı daha büyük. Öyleyse diyebilirim ki Z'nin basıncı Y'den, Y'nin basıncı da X'ten daha büyük diyebilirim. Z'nin basıncı Y'den, Y'nin basıncı da X'ten daha büyük diyebilirim. altı D şıkkıymış. Yedinci soruya bakalım. K noktasındaki sıvı basıncını sen bul diyor. Buradaki P ise diyor. O zaman ben P'yi yazayım. P nedir? H D G artı iki H D G. Çünkü H çarpı iki D deyince iki H D G. Toplayınca üç H D G etmez mi? O zaman sen L noktasındaki basıncı şu anda buldun. Yani sen, sen, sen bu ifadeye ne diyormuşsun? Şöyle yapayım. Sarıyı bir işaretleyeyim ben bunu. üç olunca bu ifadeye P diyormuşuz. Peki K'yı hesaplayalım. Bir kere zaten hesaplanmış olarak var ama yine yazacağım. H D G buradan kaynaklı. iki H D G buradan geliyor. Artı. Bakın iki H çarpı üç de altı H D G de buradan geliyor. Tamamını toplayalım. altı, iki daha sekiz, bir daha dokuz. Farkında mısınız? Şu bulduğumuz ifadenin şu bulduğumuz ifade üç katını bulduk. Bakın üç katı. Yani üçe P dediysek dokuza üç P demek gerekir. O zaman cevabımız ne olmalı? C şıkkı olmalı. sekize geldik. Şöyle birazcık yukarı alalım soruyu ve başlayalım. Şimdi basınç zaman grafiği. Sıvılarda basınç H D G. Siz buraya aynı sıvıyı dolduruyorsanız öz kütlesi aynı. Yer çekimi ivmesi de aynı. O zaman basınç zaman grafiği ile yükseklik zaman grafiği aslında orantılı. Öyle değil mi? Şimdi ne demiş bakalım. İlk önce şöyle. Yani zaman zaman eşit aralıklarla ilerlerken gittikçe basınç artmış. O zaman kabın üst kısmında bir daralma lazım. Yani bence bu kap şöyle bir kapmış. Neden? Çünkü kabın üst kısımları daraldığı için ben birim zamanda aynı miktarda su akıtsam bile kabın üst kısmı daraldığı için daha çabuk dolacak, daha çabuk yükselecek, basınç da daha çabuk artacak. Ama buradan sonra bir doğru orantı var. O, o zaman buradan sonra kabımın doğru orantılı bir grafik vermesi için düzgün olması gerekiyor ki birim zamanda hep aynı miktarda yükselsin. Buna benzeyen şekil zannedersem E şıkkı. sekizin cevabı E.
onuncu şey, dokuzuncu soru öz kütle formülünü yazalım. D eşittir M bölü V. Öz kütlesi yedi bin sekiz yüz, dikkat dikkat, kilogram bölü metreküp. Bak birimlere dikkat edin. Bunun da bir kenar uzunluğu on santimetre. Şimdi hacmi ne olur? on çarpı on çarpı ondan bin santimetre küp olur. Ancak desimetre, santimetre, metre. Bak metre, desimetre, santimetre. Yukarı doğru çıkıldıkça ona böl, bir daha ona böl. Ama metreküp olunca her basamak bin. Bine böl, bir daha bine böl. Bine böl, bir daha bine, bine böl. Yani on üstü eksi altı ile çarpmam gerekiyor. Bine böl, bir daha bine böl. Bu durumda ben hacmi bin buldum ya, on üstü eksi altı ile çarpacağım ki e, olay metreküpe dönsün. Yoksa uluslararası birim sisteminde çalışmamış olurum. Uyumsuz olur. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur burası? yetmiş sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, on üstü eksi altı. Sevgili gençler yedi virgül sekiz olarak ben bunu buldum. Kilogram olarak buldum. yedi virgül sekiz kilogram. Şimdi geldik basınç hesabına. Basınç demek birim yüzeye etki eden kuvvete deniyor. Birim yüzey. Burada şimdi alttaki yüzey alanı on kere on, yüz santimetre kare. Aman ha. Kaç Pascal'dır diyor. Pascal demek Newton bölü metrekare demek. Yani yine metrekareye çevireceğim. yüz santimetre kareyi bu sefer yüzer yüzer büyüyüp küçülecek. yüze böldüm, bir daha yüze böldüm. yüze böldüm, bir daha yüze böldüm. Yani on üstü eksi dörtte çarpmış olacağım ki iki defa yüze bölmüş olayım. Üst tarafa da bakacağım. Biliyorsunuz kütle ve ağırlık aynı şey değil. Ağırlık M G ile bulunuyor. Yani yedi virgül sekizi yer çekimi ivmesini on alın demiş. O zaman yetmiş sekiz Newton. Buraya da gelip yetmiş sekiz Newton'u yazdım. Basınç hesabını tamamlıyorum. yetmiş sekiz. Şu ikisini çarparsam yetmiş sekiz bölü on üstü eksi iki. Sizin de bildiğiniz gibi bu yukarıya artı olarak çıkacak. Üst artı olarak çıkacak. E, yedi bin sekiz yüz Newton bölü metrekare ki ben buna da Pascal diyeceğim zaten. Değil mi? Geldik on nolu soruya. Bu da bir birim sorusuymuş. Basınç eşittir birim yüzeye etki eden kuvvete denir. Sevgili gençler, bunun birimi Newton. Bununkini metrekare alırsak biz Newton bölü metrekareye Pascal diyoruz. Ancak yani Pascal doğru, Newton bölü metrekare de doğru. Ancak başka birimler de var. Açık hava basıncını atmosfer birimiyle veya santimetre civa, milimetre civa ile gösterebiliyoruz. Torricelli yaptığı deneyle biliyorsunuz milimetre civa cinsinden, santimetre civa cinsinden ölçümler yapmıştı. Yani civa koymuştu buraya. Kaç santimetre yüksekliğinde civa dengeliyordu. Onu hesaplamıştı. bir, iki, üç, dört hepsi de doğru.
on birinci soruya geldik. Bu bir basınç kuvveti. Ha, basınç kuvvetleri eşit. Basınç kuvveti katı maddelerde ağırlık demektir. Sakın unutmayın. Yani bunların ağırlıkları aynıymış. Ağırlıkları aynıymış. Basınçlarını bulun diyor. Çok kolay bir soruymuş. G bölü bakın taban alanı iki A. P Y'ye bakalım. G bölü üç A. Z'ye bakalım. G bölü A. Siz bu işlemleri yaptığınız takdirde en büyük sayı Z'de çıkar. Sonra X'te Z büyüktür X, o da büyüktür Y. Z büyüktür X, o da büyüktür Y. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur. Evet, bir testi daha tamamladık. Basınç konusu çok önemli. Yani öğrenciler çok çalışsa bile buradan fire verebiliyor. O yüzden de konuya iyi hakim olmak gerekiyor. Ne olur eksik konu bırakmayın. Sorular sonra çözülmeli. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.